Merhaba sevgili yarışseverler. Bugün on bir Ekim e, Cumartesi günü Keeneland yarışlarıyla karşınızdayız ki bugün dokuz koşulu her zaman olduğu gibi Keeneland programını sizlerle değerlendireceğiz. Keeneland yarış programında bugün son koşu grup bir bir yarış ki gerçekten e, denk atların koşacağı önemli bir yarış. O koşuya da geldiğimiz zaman koşu hakkındaki fikirlerimizi paylaşacağız. Koşu programının ilk yarışları, ilk dört yarışı biraz daha zor. Fakat ikinci bölümü, ikinci periyodu biraz daha koşuların e, dengeli olduğu ve bulunabilecek yarış stilleri olduğunu görüyoruz. O yüzden ben birinci altılı ganyanın biraz daha ikramiye olarak ikincisine göre e, avantajlı olduğunu düşünüyorum bugün için. Hiç zaman kaybetmeden yarış e, hava ve pist durumunu görelim ki hava ve pist durumuna baktığımız zaman bugün hava güneşli, e, çim pist normal, kum pist normal. Çim pistte hala e, küçük bir nemlilik ya da yumuşaklık mevcut fakat bu sadece e, backstretch yani arka planda yer alan bölümde oluyor. Düzlükte çim pist gayet normal. Hiç zaman kaybetmeden altılı ganyan şablonumuzu görelim. Birinci altılı ganyan şablonumuz ekranlara geldiği gibi ilk üç ya da dört koşuyu ge- gerekli kadar kalabalık tuttum. Sonraki beşinci ayakta on numara ve son koşuda sekiz numara ekürleri tek oynayarak böyle bir kupon, böyle bir şablon oluşturdum. İsterseniz ikinci altılı ganyan şablonunu da e, burada verebilme şansınız varsa verelim.
İkinci altılı ganyan şablonunda da e, gördüğünüz gibi aynı tekleri ikinci ve üçüncü ayakta kullanarak diğer ayakları biraz daha kalabalık tuttuk. Son ayak grup bir yarış olduğu için oranın yarışları da gerçekten, e, o koşunun yarışı da gerçekten izlenmeye değer bir koşu. Bakalım nasıl bir sonuç alınacak. Bu kuponlara Q R kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bitalih nokta com adresinden, e, hazır altılılar, hazır kuponlar bölümünden, e, girip bu kupona ekleme, çıkarma yaparak, e, iştirak edebiliyorsunuz. Hiç zaman kaybetmeyelim ve geçelim günün koşularını değerlendirmeye. Günün birinci koşusu ki gerçekten zor bir yarış bizi bekliyor. Her ne kadar, e, on üç numaralı Safkan benim favorim olsa da sabahki ganyanlarına baktığımız zaman gerçekten bire onluk bir pozisyonda. Nick Scone'un temsilcisi bu Safkan, e, Training Center'da yaptığı çalışmaları gerçekten Training Center pistine göre çok hızlı ama son Keeneland'a gitmiş ve üç Ekim'de yaptığı Keeneland'da starttan kırk yedi nokta birlik işi gerçekten beni ona hayran bıraktırdı. Eğer bu işini yarışa yansıtırsa bence bu koşuyu kazanabilir. Kim bu? on üç numaralı Ramajay isimli Safkan. İkinci sırada yöneleceğim isim ise beş numarayla bu koşuya katılacak olan, e, Don't Even isimli Safkan ki bir Violence temsilcisi olan bu Safkan aslında mesafe yarışlarıyla ünlü bir, e, pedigri ama işin içinde Wesley Ward varsa her türlü mesafede her türlü at koşuyor. O yüzden ben Wesley Ward avantajıyla beş numaralı Don't Even'ı ikinci sıradan siz yarışseverlere önermek istedim. Koşunun üçüncü şanslı ismi bu koşunun favoriler arasında olan sekiz numaralı Sierra olacak ki Makalen Music'in ne kadar seri, ne kadar tempo, e, yapabilecek bir aygır olduğunu hepimiz biliyoruz ki iki yaşlı atlarda ilk defa koşanlarda yüzde on altı gibi bir kazanma yüzdesine sahip bu aygır. O yüzden koştuğu bu seneki iki yaşlardan en azından, e, üç yüz yirmi dokuz iki yaşlıdan, e, toplam hayatında üç yüz yirmi dokuz iki yaşlıdan elli bir tanesi yarış kazanmış. İlk yarışını kazanmış. O da ne kadar önemli bir istatistik olduğunu bize söylüyor. Flavian Prat, Kenny McPeek güzel bir ikili. O yüzden üçüncü sıradan siz yarışseverler önerdim. Koşunun dördüncü şanslı ismi ise, e, dokuz numara bu koşuya katılacak olan çok ilginç bir isim de Fat Guy in the Little Coat isimli safkan ki bunu aslında isimlerken, e, Mike Repoli'yi düşünerek, e, isimlemişler. Ama baktığımız zaman bir Code of, Code of Honor temsilcisi ki bu safkan biraz daha çim pedigrisi olsa da yaptığı kum pistteki dereceli işleri gerçekten cezbedici seviyede ki hiçbir şekilde yavaş iş yapmıyor. Yani her mesafede o günün en iyi işini gerçekleştiren dokuz numaralı Fat Guy in the Little Coat mutlaka kuponlarınızda bulunsun. Altılı ganyan şablonumuzda gördüğümüz gibi ben bu koşuyu mümkün mertebe kalabalık tutuyorum. Çünkü bu koşuda ters bir atın yarış kazanabileceğini düşünüyorum. Ve altılı ganyan şablonumuz ekte Q R kodunu okutarak ulaşılabilecek bir şablon. Geçelim günün ikinci koşusuna ki günün ikinci koşusu Başka bir e, denk grubun koştuğu bir yarış ama bu sefer satış koşusu karşımıza geliyor. İlk şanslı isim yedi numarayla bu koşuya katılacak olan Silver Hollow olacak ki bu safkanın son yaptığı yarışta e, gösterdiği yarış on yedi boyluk geri gelse de gösterdiği yarış bence bu grubun çok üstündeki atların yanında bir yarıştı. O performansını kesinlikle ölç almayın diyorum. Greg Foley bu tarz atları sonuna kadar dener ve böyle büyük düşüş, e, yarış düşüşleri yaptığı zaman da kazanır. E, böyle bir istatistiği var Greg Foley'nin antrenörünün üstünde de devamlı jokeyi Declan Cannon'u görüyoruz ki bu, bu gerçekten güzel bir ikili. Güzel de bir oranı var. sekize birlik bir oranıyla benim ilk şanslı ismimdir. İkinci şanslı ismi ise bu koşuya favori olarak katılacak olan sekiz numaralı Kunan olacak ki bu safkanın yarışları gerçekten birbirinden güzel. Fakat Mart ayından beri start almıyor. Fakat Brad Cox, Irad Ortiz ikilisini gördüğümüz zaman Keeneland'ı hedef yapılmış bir at olduğunu zaten görüyoruz. Sentetik pistte yaptığı işleri birbirinden güzel ama Brad Cox'un bu kadar e, attan vedalaşmak istemesi benim kafamda bir soru işareti oluşturdu. O yüzden favori hanesinde değil de ikinci sıradan Conan'ı önermek istedim. Koşunun üçüncü şanslı ismi bu koşuya dört numarayla katılacak olan e, dört numarayla katılacak olan e, Megastar olacak ki son yarışlarına baktığımız zaman aslında güzel yarışlar koşuyor ama e, birini kazanıp e, Churchill Downs gibi sert bir yarış programında dördüncülük elde ediyor. Bugün için e, üstünde Luis Saez'i görüyoruz ki bence Ivan Roman'dan çok daha iyi bir jokey ve çok daha uygun bir jokey. Bu at için bir onluk cazip e, morning line, yani sabah ganyanıyla ben dört numaralı Megastar'ı üçüncü sıradan önerdim. Koşunun bir diğer şanslı ismi ise beş numaralı Chance olacaktır diye düşünüyorum ve bu yarışı herhalde dört atla geçtiğimiz pozisyonda e, bir sorun yaşamayacağız diye e, umuyorum ki altılı ganyan kuponumuz solda gözüküyor. Dediğim gibi Q R kodunu okutarak bu kupona ulaşabiliyorsunuz. Geçelim günün üçüncü koşusuna ki günün üçüncü koşusu e, beş numaralı Infiltrate isimli safkan benim favorim. Hatta hatta küçük kuponlara bu safkan tek bile oynanabilirdi. Ama e, son yaptığı işinde ben çok mutlu olmadım. Her ne kadar dereceli bini bir sıfır birlik bir iş yapmış olsa da e, biraz daha böyle iyi enerji bekledim bu safkandan. Onu bana gösteremedi. Ama iki turn, yani uzun mesafe atı olduğunu her yerde gösteriyor. Her ne kadar ilk kazandığı yarış bin iki yüz metre olsa da bence bu safkan uzun mesafede bir tık daha iyi koşacaktır diye umuyorum. Hatta küçük kuponlara bu safkanı banko olarak bile yazabilirsiniz. Ama ben biraz daha kalabalık tutacağım ve bu koşuda sürpriz arayacağım ki ikinci şanslı isim yedi numarayla bu koşuya katılacak olan Rancho Santa Fe isimli safkan ki ilk koştuğu yarışta Ellis Park'ta çok kolay bir yarış kazanan safkan, e, bir Tapit temsilcisi ki bu tarz mesafelerde gayet de iyi koşan bir pedigriye sahip. Brad Cox e, uzun dönemdir çalıştığı Florent Geroux'u bu atın üzerinde görüyoruz ki kazanan jokey de aynı zamanda bu atta.
Ben bu safkanı ikinci sıradan size yarışseverlere öneriyorum. Koşuda iki tane ilginç atım olacak. Bunlar sekiz numaralı Glass Off ve altı numaralı bu koşuya katılacak olan Court of Appeal ki özellikle Court of Appeal'ın bu yarışta kazanma ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Geçelim günün bir diğer yarışı olan dördüncü koşusuna. Günün dördüncü koşusu bence e, günün ikramiye konusunda bizleri ayıracağı bir yarış. Her ne kadar böyle olsa da iki numaralı Non-Conforming benim bu koşuda <laughs> favori ismim olacak. Yaptığı çalışmalara baktığımız zaman gerçekten fit görüntüsü mevcut. İzlediğim kadarıyla galopları da zaten bu yarışa yeterli. Biraz mesafeyle ilgili bir sorun yaşayacağını düşünsem de bugün için bu zayıf grupta bence başarılı olabilir. O yüzden iki numaralı Non-Conforming isimli safkan benim favorim. Koşuya on iki numarayla katılacak olan e, State of Attack isimli safkansa Brittany Russell tarafından Maryland bölgesinde hazırlanarak bu yarışa geliyor. Ki son iki işinde gerçekten e, Keeneland'da uyum sağlamış bir izlenim bize sundu. Biraz ters, yani start pro, start e, dezavantajı olsa da bence Brittany Russell'ın atları starttan da çok iyi e, çıkış yapıyorlar ve yarışa adapte oluyorlar. Eğer öyle bir sorun yaşamazsa on iki numaralı State of Attack bence rakibi olacaktır iki numaralı Safkan'ın. Koşunun üçüncü şanslı ismi bu koşuya on numaraya katılacak olan Crypto Corey isimli Safkan ki bir Game Winner temsilcisi olan bu Safkan son yarışında e, bence tamamen e, fitness'ı yetmedi. Yani o işlerle o yarışı kazanması zaten olanaksızdı. Bugün için izlediğimiz zaman o yarıştan sonra yaptığı ciddi işleri mevcut ki ben bu işlerin e, yarıştan sonra daha da düzeldiğini e, görüyorum ki o yarışı da çok kötü değildi bu safkanın. O yarışında son koştu yarışından bahsediyorum. İkincilikle üçüncülükle de giderken, yarışı takip ederken bir anda temposu düşmeye başladı ve koşuyu gerilerde bitirdi. Ama ben tamamen kondisyonla alakalı bir sorun olduğunu düşündüğüm için on numaralı Crypto üçüncü şanslı safkan olarak yer verdim. Koşunun dördüncü şanslı safkanı ise e, bu koşuya gerçekten e, favori olmaya hak eden bir safkan. Sleeping, Sleeping of the Freedom isimli safkan. Fakat ben bunun babasını sevmiyorum. Independence Hall genelde çimde daha iyi atlar veriyor. Bakalım bugün bu safkan nasıl bir yarış sergileyecek. Son koştuğu ikinciliği gayet güzeldi. Ama oradaki grup çok sert bir grup değildi. O yüzden koşunun favorisi ama benim dördüncü sırada yer verdiğim bir safkan. Ben burayı biraz daha kalabalık tutacağım altılı kuponumda. Ama bundan sonraki yarışlarda biraz daha e, at sayımız düşüyor. Çünkü yarışlar biraz daha belirgin hale geliyor. Geçelim günün diğer koşusu olan beşinci koşusuna ki bu koşuda bir banko ismimiz var. O da kim? on numarayla bu koşuya katılacak olan Triskelion isimli safkan ki çok ilginç bir e, istatistik vereceğim ben size antrenörle ilgili bir koşuda. Antrenör favori olarak kaybettiği ya da üçüncü olduğu her yarıştan sonraki koştuğu yarışını yüzde elli üçlük bir oranda kazanıyor.
Ki bu çok çok büyük bir rakam bir antrenör için. Yani bu safkan son yarışında favoriyken geçilmiş, ikinci olmuş. Şimdi tekrar sahalara gel, yani tekrar yarışa geri dönüyor ve bu yüzde elli üçlük bir kazanma yüzdesine sahip George Arnold ki bence çok enteresan bir istatistik ve bu istatistiğin burada kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Sadece istatistik değil, atın aygırı babası Lannister'da gerçekten yüzde yirmi beş oranında çim pistte kazanan tay verdiği için bence yaptığı yarışları bu koşuyu kazanmaya fazlasıyla yeterli. O yüzden on numaralı Triskelion isimli safkanı ben banko olarak öneriyorum. Bir tek rakibi olacak. Daha geniş kupon yapmak isteyen e, yarışseverler ise bu koşuya e, gerçekten hazırlıkları fit olarak gelen beş numaralı Lady Cancis'i kullanabilirler ki bu safkan bir Stone Street e, e, yetiştirmesi. Genelde kum pistte çok başarılı atları oluyor ama bu atı bugün çimde izleyeceğiz. Eğer on numaralı safkan eksik koşarsa bence en yakın rakibi beş numaralı Lady Cancis isimli safkan olur. İkinci altılı ganyan kuponumuzu ekranda görüyorsunuz. Bu kupona Q R kodunu okutarak siz yarışseverler ulaşabilir. Aynı zamanda hipodrom nokta com adresinden bir talih, e, hazır kuponlar bölümünde, bölümünden bu kupona ulaşabiliyorsunuz. Geçelim bir diğer yarış olan, e, günün, e, altıncı yarışına. Günün altıncı yarışı, e, bir başka bankomuzun olduğu yarış Kim Boğat Ekürülerden sekiz numaralı Hilierto. sekiz numaralı Hilierto Nisan ayında özel satışla el değiştiriyor. Özel satışla el değiştirdikten sonra, e, belli bir ara veriyor ve ara verdikten sonra gerçekten çok müthiş bir forma ulaşarak, e, sahalara geri dönüyor ki bu son iki yarışı ikisi de bin iki yüz metre kum pistte, ikisini de bir sıfır dokuzun içinde rahat kazanırken özellikle son yarışı beni çok etkiledi. Taylor Gaffalione, David Jacobson'u görüyoruz ki burada bu ikili gerçekten çok sayıda yarış kazanıyorlar bir araya geldikleri zaman. Ben o yüzden sekiz numaralı Hilierto isimli safkanı banko olarak öneriyorum ve bu da bizim günün ikinci bankomuz şeklinde ekrana geliyor ki bu rakip, burada bir rakip arıyorsanız gene beş numaralı One Magic Philly'yi kullanabilirsiniz. Ama ben, e, sekiz numaralı safkanın kazanabileceğini düşünüyorum. İkinci altılı ganyan şablonumuz ekranda. Q R kodunu okutarak bu, e, kupona ulaşıyorsunuz ya da bitalih nokta com adresinden, e, hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşıp ekleme çıkarma yapıp iştirak edebiliyorsunuz. Geçelim günün diğer yarışı olan, e, önemli koşulardan biri başka bir çim yarışı, yedinci yarış. Ki bu yarışta bence artık, e, e, bu yarışla beraber artık program biraz daha ciddileşiyor. Benim buradaki rakip at, yani ilk favori atım sekiz numarayla koşacak olan ve sabahki ganyanlara baktığımız zaman şu anda bire on beşlik bir oranı olan Domingo olacak ki bu safkanın son üç yarışına baktığımız zaman üç farklı jokeyle, e, okey yarışlar yapmış ama bir türlü kendisini potaya atamamış. Bugün sevdiği jokey Lafranc Dettori ile e, tekrar piste çıkıyor. Niye sevdiği jokey diyorum? Çok önceden bindiği bir yarışta bu jokey ile yakın ara dördüncülük elde eden Safkan o yarışı da Keeneland'daki bir yarışmış. Bence o aynı şartları oluşturmaya çalışmış antrenörü. sekiz numaralı Domingo bire on beşlik oranıyla benim favorim ama koşuyu da kazanırsa ciddi bir sürpriz olabilir diye düşünüyorum. Koşunun ikinci şanslı ismi bu koşuya altı numarayla katılacak olan Chapman's Peak isimli safkan olacak ki bu safkan son yarışını Kentucky Downs'ta kazanırken gerçekten güzel bir görüntü verdi ki rahat bir yarış kazandı uzun mesafede. Irad Ortiz'in e, montunu koruması, yani ata binmeye devam etmesi e, çok pozitif bir durum. Godolphin ekürüsüne ait bu safkanın bence e, yarışlarda kendi isminden bahsettirecektir. O yüzden altı numaralı Chapman's Peak ikinci sırada önerilebilecek bir safkan. Koşunun üçüncü şanslı ismi bir numarayla bu koşuya katılacak olan Lambrange Lou isimli safkan olacak ki bu aygırı genelde e, kısa mesafeli sürat yarışlarında tanıyoruz B Jersey, fakat bu safkan biraz daha annesine benzemiş ki Perfect Soul pedigrisi uzun mesafelerde ciddi yarışlar yapar. Son koştuğu sentetik yarışı dahi Apprenti altında çok başarılı olan bu safkan Gulfstream Park'tan bu yarışa sırf bu yarış için buraya geliyor. O yüzden ben siz yarış severler için bu safkanı atlamamanızı öneriyorum ve üçüncü sıradan e, şans veriyorum. Koşunun sürprizini bu koşuya yedi numarayla katılacak olan Warlander isimli safkandan beklemekteyim. Geçelim günün diğer önemli yarışı olan e, sekizinci koşuya. Günün sekizinci koşusu e, başka bir e, denk, at, denk atların mücadele verdiği yarış ama e, bu yarış son yarışa göre biraz daha kolay diyebileceğim ki ilk şans isim bir numarayla koşuya katılacak olan Teletos isimli safkan olacak ki bu safkanın son üç yarışında aldığı ikincilikler buradaki rakipleriyle aynı derecedeki ikincilikler, buradaki rakiplerinden bazılarını geçmiş, bazılarına geçilmiş. Fakat bugün değişen jokey Irad Ortiz'de bence çok daha bir, iyi bir yarış sergileyecek bu safkan. Bir numaralı Stelletos bugün için bu koşunun favorisi olmayı fazlasıyla hak ediyor. Koşunun ikinci şanslı ismi dokuz numarayla bu koşuya katılacak olan Jeans Beach Road isimli safkan olacak ki Jose Ortiz'le kazanan, son yarışını Jose Ortiz'le kazanan safkan bence formunu bayağı yukarı çıkarttı ki bugün bire üçlük oranıyla favori ama ben bir numaralı Attilos'u bir tık daha önde görüyorum. Çünkü daha önce Irad Ortiz bu safkana binmiş ve bir numarayı tercih etmiş. Bugün için bir ve dokuz numaralı safkanlar eşit değerde olsa da ben dediğim gibi bir numaralı safkanı biraz daha önde görüyorum. Koşunun ikinci şans, üçüncü şanslı ismi beş numaralı bir koşuya katılacak olan Princess Proud isimli safkan olacak ki kazanarak e, formunu gösteren safkan daha sonra elde ettiği ikincilik ve üçüncülüklerle bence buradaki rakiplerinden Stelos'a geçilmiş ama o gün için koşunun favorisiydi bu safkan. Taylor Gaffalione ve William Mott ikilisini görüyoruz ki bu ikili gerçekten Fit bir ikili ve bu tarz yarışlarda yarış kazanmayı başarıyorlar. Bence üçüncü sıradan değerlendirilebilir diye düşündüm. Koşunun sürprizini ise yedi numaralı bu koşuya katılacak olan şu anda bire on beşlik bir ganyanı olan Moon Mystic isimli safkandan beklemekteyim. Bu safkan iki, de, iki defa yarış koşmuş, ikisinde de kazanmış ve ikisi de bu pistte, şey bu ikisi de bu mesafede. Dolayısıyla bu safkan ben koşacağım derse bir on beşlik ganyanıyla burayı alt üst edebilir. Bizim için de uygun bir ikramiye yol alabiliriz. Geçelim, kuponumuzu görüyoruz. Ee, solda Q R kodunu okutarak bu kupona ulaşabiliyorsunuz ki bu kupon aynı zamanda bitalih nokta com adresinden hazır kuponlar bölümünde bulunmakta. Aynı zamanda orada diğer Amerika yarışlarını yorumlayan arkadaşlarımızın kuponlarına da ulaşmanız söz konusu. O Q R kodunu okutarak bu kupondan at çıkartabiliyorsunuz, at ekleyebiliyorsunuz ya da bu şekilde iştirak edip, e, o altılı kay-, ganyan kuponunuzu yatırabiliyorsunuz. Geçelim günün son koşusu olan önemli bir yarış. dokuzuncu ve son koşusu grup bir bir yarış ki bu koşuda, e, Queen Elizabeth, e, yarışı, e, Stakes koşusu olarak geçiyor ama bence bu sene çok denk isimlerin bir araya geldiği bir yarış. Ben ilk sırada bir numaralı Lush Lips isimli safkanı önereceğim ki babası da Türkiye'de ayrılık yapan bu safkan Brandon Walsh tarafından itinayla hazırlanıyor ve yarış seçerek koşturuluyor ki bunu son, e, yaklaşık yani yedi yarışından da görüyoruz. At beş birincilik, e, şey dört birincilik, üç ikincilik almış. Gayet de potansiyeli yüksek bir safkan ve bugüne kadar bunun, e, atıyla atıyla çok orantılı bir şekilde başarılı olan Taylor Gaffalione'yi de üstünde görüyoruz. Bence Lush Lips bugün önde bırakılırsa bu yarışı kazanması sürpriz olmaz benim için. Koşunun ikinci şanslı ismi ise altı numaralı bu koşuya katılacak olan Candy Quest isimli safkan olacak ki bu safkan son yarışında, e, benim çok tuttuğum bir safkandı ama o gün Kentucky Downs Hipodromu'nda, e, burada koşan rakiplerinden Fiona'ya geçildi ki o gün için bence çok güzel yarış sergiledi bu safkan. Jose Ortiz'i hala üstünde görüyoruz. Başarılı yarışlarına bence devam edecek ki daha önce buranın büyük favorilerinden olan Lauren isimli safkanın yanında da yarım boy farkla ikincilik elde etmişti bu safkan. Bugün için bire on ikilik bir oranı mevcut. O yüzden mutlaka kuponlarınızda bulundurun derim. Koşunun üçüncü şanslı ismi bu sefer daha da iyi koşacağını beklediğim dokuz numaralı Fion olacak ki bu safkanın son üç yarışında gerçekten form, e, potansiyeli çok arttı. Dün Flavien Prat'la yaptığım bir görüşme oldu ki bu safkanı çok beğendiğini söylüyor ama tek probleminin start dezavantajı olduğunu söylüyor. O yüzden eğer start dezavantajını yenerse bugün için dokuz numaralı Fion yarışa girebilir. Koşunun favorisi olan iki numaralı Lauren bugüne daha, bugüne kadar daha henüz geçilmedi ama ilk defa New York'un dışında bir yerde yarış koşuyor. Bakalım nasıl bir sonuç alacak ve bizlere bu sonucu gösterecek. İkinci altılı ganyan kuponumuz solda gözüküyor. Bu kupona Q R kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz ya da bitalih bitalih nokta com adresinden e, hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşabiliyorsunuz. dokuz koşulu Keeneland yarışlarını değerlendirdik. Güzel bir deyimle de biz siz yarışseverlere güle güle diyelim. Biliyorsunuz ki at koşar fakat kalbi güzel olan kazanır. Hepinizle önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kolay gelsin.